Image to video, resmi videoya dönüştürme, resimden video yapma, resimden video oluşturma, yapay zeka video oluşturma, yapay zeka ile video yapma. Oh, tamam, yeterli. Bence anladım. Sanırım bu çözümü paylaşmanın zamanı geldi de geçiyor bile. Neyse, güç olsun geç olsun. Neyse ya. Üf.
Şimdi kullanacağımız aracın adı Artlist.io. Nedir bu? Profesyonel bir video oluşturmak için ihtiyacımız olan her şeyi bize veren bir araç. Yapay zeka seslendirmeden ses efektlerine, müziklere, fotoğraflardan videolara. Bizim için harika bir içerik ortamı sağlıyor.
Tabii reklam yapmaya gelmedik buraya, değil mi?
Şu aracın nasıl kullanıldığına bir bakalım. Şimdi kardeşim sağ üst köşedeki Start Free Now butonuna basıyorsun. Ardından buraya isim, e-mail ve şifreni giriyorsun. Ardından Free Sign Up'a basıyorsun. Hepsi bu kadar. Ne kod doğrulaması var. İşte kod gönderdim sana, onu bana gir falan filan. Böyle şeyler yok. Direkt kullanmaya başlıyorsun. Hasan Artlist'e hoş geldin. Hoş bulduk kardeşim. Bu adam bana böyle bir karşılama hazırladı ya. Benim adım bundan sonra Hasan arkadaş. Bana Hasan deyin. Merhaba arkadaşlar. Ben Hasan ve bugün sizlerle video yapacağız. Yapay zeka kullanarak. Evet, bundan sonra böyle açacağız videoları. Velhasılı kelam. Sol kısımdan AI Image and Video bölümüne giriyoruz. Burada iki bölümü göreceksin. Text to Image ve Image to Video. Text to Image bölümünde bak.
Bak hemen alttan 16'ya 9 mesela varsayılan. 16'ya 9 yatay formattır. Yatay resimler oluşturmanı sağlar. Dikkat et, bu video değil. Text to image yani yazıdan resme demek. Evet. Bunun haricinde dikey ve kare seçeneklerinden birini seçebilirsin. Burada varsayılan olarak bir image seçili. 3'e kadar arttırabiliyoruz ama birden sonrası ücretli kanka, hiç girme bu toplara. Eğer ücretli plan kullanma gibi bir planın yoksa tabii.
Image to Video bölümüne bakıyoruz. Buradan süreyi ayarlayabiliyorum. Ayarlayamıyorum çünkü şu an üyeliğim yok. Üyeliğiniz olunca buradan 10 saniye arttırabilirsiniz. Şu an varsayılan olarak 5 saniye üretiyoruz çıktıyı. Buradan yine kaliteyi belirleyebiliyoruz. 720p çözünürlükte alıyoruz. 1080p üyelikte yine ücretli yani. Buradaki upload seçeneğine basarak bir görsel yükleyebilirim. Bu görselde neler olacak? Bu görsele animasyon ekleyeceğim bu görsele ben. Neler olacak? Bu kısımdan da açıklıyorum bunu. Ardından Animate for Free butonuna basarak animasyonu elde edebiliyorum. Text to Image bölümünde de Generate for Free butonuna basıyorum. Hadi testlere geçelim. Normalde güzel bir çıktı elde etmek için İngilizce kullanmamız gerekiyor ve güzel açıklayıcı bir metin istemi girmemiz gerekiyor. Ama ben promptmış, metin istemiymiş, İngilizceymiş, anlamam bilmem diyorsan gel. ChatGPT'yi aç, ardından metin istemi kısmına AI video oluşturucu için bana şu fikirden hareketle prompt yaz. Ondan sonra da basit bir cümle yaz. Mesela ben anime kızı başını hafifçe kaldırarak yukarı bakıyor yazdım. İngilizce vermesi için mutlaka İngilizce yazmasını da belirt. Mesela şuraya İngilizce prompt yaz dedik. Evet. Prompt'ımı aldım, buradan kopyaladım, gittim geri aracıma.
Videomuz hazır arkadaşlar. Buradan indirme butonuna basarak bilgisayarıma ya da telefonuma falan indirebilirim. Daha önce de belirttiğim gibi text to image bölümünden de görseller üretebilirsin. 5 tane üretme hakkın var. Niye öyle söyledim ya? Hakkın var. Gördüğünüz gibi görselimizi de oluşturduk aynı araç içinden. Buradan indirme butonuna basarak bunu da indirebilirim. Dediğim gibi bu sadece video oluşturmak ya da resim oluşturmakla sınırlı kalmıyor. Ses bile oluşturabiliyorsunuz. Aksanı seçebiliyorsunuz. Amerikan, İngiliz aksanı vesaire. Buradan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan nasıl bir duygu ile konuşuyor onu ayarlayabiliyorsunuz.
Abi benim bazı zamanlar Türkçe yetmiyor.
Text to voice kısmı bu şekilde. Voice to voice bölümü var. Yani sesinizi yüklüyorsunuz ve farklı bir sese dönüştürüyorsunuz. Onu da kullanabilirsiniz. Yani size faydası dokunacağını düşündüğüm araçları bu şekilde. Bunun dışında da kullanabileceğiniz, keşfedebileceğiniz farklı farklı şeyler de var. Birazcık kurcalamanızda fayda var derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşçakalın.